Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Salih'in VSX'i var. Onunla bir geziyoruz. VS Şabıcı. Tek buna 5 dakika gelirse devam gelecek.
H.
Hadi bay. Ege Baba yine bak.
Öbür eline de al şöyle sağa sola iyice tek.
Şöyle öbür elime bir alayım ben.
Beni gösterme sakın.
Seni göstermem zaten kardeşim. Benim gizemli yüzleri
İbreyi de çek.
İbreyi de çek arada sırada.
görmek istiyorsanız. İbre. Görüyorsunuz adamın ibresi bile kalite yani. Uçuyor bu.
Hadi bay hız test.
Hadi bir hız testi. Ron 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 ron.
Mal ibreyi çekecek.
Çekiyor.
Üçüncü vitesi aldım.
3 vites arkadaşlar. Yani
İki kişiyiz. İki tık şarjım var.
bir tık şarj oldu. Salih uçuyor derken kaza olacak.
Ben önüme bakıyorum oğlum, sen
İbreyi göster.
Gösteriyorum ben. Salih bu arada kolundan tutmayı hiç sevmiyor. Tutanın da ebesini öpüyor.
önüne yukarı arada sırada şeyi de göster.
Şarjım biraz indi.
Yolu da göster. Hep de bir olmaz.
Gösteriyor. Arkadaşlar. O şarjım da az yani, birazcık deneyeceğiz şansımızı. Onun arabası var.
İbreyi göster. İbre.
Bir dakika, şu bir şey oldu şuna. Of.
Ne oldu?
Hızlı geçti. Kamera bulanık götürüyor, görüyor musun?
Netleştir.
Netleştiriyor. Ha tamam. Bundan mıydı?
Ha. Onun üstüne basıyorsun, netleşiyor.
İbre.
İbreyle yol çek şöyle.
Şöyle yapsam olur.
Ha.
Aha vallahi çok iyi olur. Arkadaşlar 15 dakika 10 dakikalık bir video olur. Beğenin, abone olun. Gerisi bizde. Havalar soğuyana kadar buradayız. Ondan sonrası yok. Bu kadar.
İstiyorsan şöyle. Ha. Böyle daha iyi olmadı mı?
Oldu. Evet.
Kolumuz çarpışacağınızı.
Aynen. Arkadaşlar çarşıya çıkmıyor. Bu şekilde çarşıya çıkarsak gören deli der.
Bir daha bir hız testi.
Eyvah eyvah. İsmail eyvah. Ben de.
Bak sen kameraya bakacaksın. Sen yola bakma. Sen kameradan izle yolu.
Tamam.
Işığımızı da yakayım da yolumuz gözüksün.
Her şey gözüküyor arkadaşlar. Her şey sizin için. 5 abone. Yani 400 abone olalım. Bir de 5 like atacağınız buna. İzleyin.
Motorda gösterse miydik la? Belki bazılar bilmez.
He?
Motorda göstersek miydi? Belki bazılar bilmez diyor.
Neyi bilmiyor. Bilirler. İnternetten arar.
Dur dur da gösterek. Dur dur 2 dakika.
Arkadaşlar 2 dakika duracak. Arkadaşlar motor geliyor. Motorun şekli bu. Şöyle mesela. Şöyle.
İbreyle şey alın.
Aldım hemen.
Arkadaşlar gördüğünüz motoru bayağı yani şu anlık 2024 modeli bu arada. Yani çocuk reyon değil bu.
Çocuk reyonuna girmiyor bu arkadaşlar. Fiyat 30 bin lira.
Fiyat 30 bin liraya alabiliyorsunuz.
700 kilometrede isteyene satarım.
Ne?
700 kilometrede isteyene satarım diyor.
<laughs> Satacak bu. Satacak eleman arıyor. Hiçbir sıkıntısı yok bu. Motora geçmek istiyor. Benzine. Benzine güç mü yeter be kardeşim? Oy. Yavaş ol. Her şey bende. Beğenilirse devamda gelir. Sinyal minyal her şey var. Aynası da var da sadece aynayı beğenmiyor. Aynalı kötü duruyor diyor. Ayna sen varsın diyor. Ege Baba varken bu. Ben bakayım. Buradan araba geliyor haberiniz. 10 10 10 10 10 10 10. Çarşıya gidiyoruz arkadaşlar. Çarşıya gidiyoruz derken ortalık bir karıştı.
Ortalık 56.
Ortalık 56 az bala kasa alıyordu. Düdük çarşı bala. Arkadaşlar ortalık karışıyor vallahi. Kaza olacağız. 29'a gidiyor. Daha şarj az bu hali. Bir tık aynı ilk bastığımızda da yani. Onu da dile getirek. En fazla hızı 42 miydi Salih?
48.
45 mi?
48.
48. 48'miş.
Ama onu da tepeden aşağı inerken.
Tepeden aşağı inerken normalde de bu gider yine 38 39. 40'ı görmüşlüğü var mı düz yolda?
Yok oğlum.
He?
Bunu skuter mu sandın? F ayarları falan yok. Bunun gördüğü 32.
32 tepe aşağıda 30 40 48 işte.
Tek. 48.
Ne alsak?
Bu arada ışıkları çok güzel. Şeyler.
Işıkları bir gösterelim size şöyle. Çok güzel bir alacağım ışıtması.
30 bak şu an. Sabit 30. İki kişiyiz ve tek tek şarjım yok.
30 gidiyor. Bu daha hızlı gider de şarjı yok. Oo. Sinyali verdik biz çektik. Oba. Ah. Camimiz de var burada, cami. İbadet yeri bilir misiniz? Dikkat dikkat. Dikkat. Abi ara sokaklarda. Abi yavaş ara sokaklar. Doğru bombastik bastik gidiyoruz baba. Selektörler bizden. Arkadan araba geliyor haberin olsun.
Gel.
Eğer beğenilirse sabah gelmez de akşama doğru gelir, değil mi?
Sabah da gelebilir.
Sabah da gelebilir ama.
Sabah bizim için nasıl olsa soğuk.
Neyse o. Ateşli oğlum, 46 dereceydi.
Şey ya. Oğlum mal mısın? Rüzgar bize geliyor ya.
Ha, rüzgar bize geliyor, bize göre soğuk. Gelebilir sabah. Bu videoyu atarım.
Tanıtım da gelebilir. Motorun tanıtımı da gelebilir. Her yerini iç dış gösterebiliriz.
Evet. Bakımı da gelir.
Aynen yıkama.
Yıkama. Hepsi gelebilir. Ama abone olursanız, beğeni olursa, beğenilirse bu videolar gelecek. Gezme videosu. Motorla geziyoruz vallahi.
Çift motor da gezebiliriz. Ege'nin motoru da var.
He.
Ege'nin motorla da çekebiliriz.
Her şeyi sıfırladım ben. Motoru aldığımdan beri topluyor. Toplamıyor.
Aa.
Yani bu aralar topladım lan. Çok şey yok. Bir neyi değişecek? Hiçbir şey. Bir ön fren değişecek. Disk değişecek. Şey, şu göbeğe.
Kampan.
Göbek belki değişir. Bilmiyorum da.
Arkayı da göster.
He? Aşağıdan tutuyorum, zaten gözüküyor ya. Oo. Evet, şöyle. Ne oldu?
Şöyle sağ solda göster.
Sağ sol diyor, sağa bana kızıyor. Duvar
Tamam mı? Şimdi göster normal. Ha, aynı göster.
Öyle mi?
İbre de göster. Tamam.
Bize de gözüküyor. Nasıl be? Mükemmel.
Bak sen yine bak yamultuyor.
Ama sağ elimde alışmadım. Sol elim alıştım. Sol elim de ağrıdı. Oo. Alacağım göbeği. Alacağım beyni. Alacağım her şeyi. Çok bekliyor. Geç geç. Hadi. Bunu geç. Bunu geçerse 5 like gelecek.
Makas.
Evet. Yoruma da ne yazacaklar biliyor musun? Rally söylüyor.
Makası gördün mü? Benim ayağım titriyor. Tamam.
Sadece şu adamı bir beyni.
Bak telefona bak, telefona.
Manyak.
Yine sağa sola çekmeye başladım.
Sağ sol değil. İbre gözüküyor. Bak.
Kapak. Tamam. Adam sinir ettik.
Adam niye sinyal vermiyorsun diye küfür etmişti. <laughs>
Şurada düğün var, bana mı öyle geliyor?
Düğün var.
Bir baskın yapmayalım.
Baskın basanındır.
Baskın yapma. Baskın masanındır. Ege Baba yapıyor. Babalar buluştu, eğlence başladı.
Sol abi.
Sağ taraf.
Yok oğlum.
Arka tarafta geliyor.
Ya ama.
Ha?
Boş ver ne. Benim düğünümdü.
Senin düğünün oldu mu? Yapma bak ıslak bir de vallahi ben gösteririm size. Ali Salih yazın arkadaşlar.
10 dakika oldu ya. Tadında bıraksak mı?
Ha?
10 dakika oldu diyor.
Ne tadındasın? 10-15 dedik zaten. Arası 12. Her şey yapalım. Motoru beğenenler yazsın. Satmak istiyorsa artık zaten satar. Fiyat pazarlığını aranıza bırakıyorum. Ne yapıyorsanız. Doğru mu Salih? Tamam. Tamam. Fiyat pazarlığını aranızda konuşursunuz. Salih numarayı bilmiyor.
Bilsek de söyle.
Bilsek de söylemek diyor adam. Yorumlarda konuşursunuz şimdi. Okey.
Genişten alayım da doğrusu çarpmaz.
Toros en değerli arabamız arkadaşlar. Toros bizim için Ferrari.
Sus.
Geldi bir bastı. Geldi bir bastı. Salih. O bisikleti geçti arkadaşlar. Rally Salih yazdı. Rally. Rally. Rally için doğmuş, rally için büyümüş, rally için motor almış adam. Ha. Şurada dur da kapanış yap.
Burada olmaz oğlum, bir ara sokağa gidelim desene.
Yenemedin kapıyı.
Ara sokağa gideyim, orada kapat. Hemen şu sağdan. Oğlum sıcaklık gelmedi mi?
Ha?
Bir sıcaklık geldi sanki.
Geldi, bana da geldi o. Teker sıcaklığıdır dedim ben. O ben dumanlı bir yapacağım.
Motoru gösterelim bana da.
Herkese takılıyor.
Ne yaptım oğlum? Döndüm arkama baktım.
O ne aman bu neymiş ya?
Aynı tümse 3 defa.
Ta ta 4 oldu.
Burada birileri varmış.
Gelinde geçelim bir şey yapalım durayım ya.
Oğlum salak mısın? Önümü görmüyordum. Çukura girmeyek diye yaptım. O bile yaramam.
Aha, şurası iyi, şu.
Evet. Arkadaşlar şu an motorun şekli bu. Herkese görüşürüz. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın. 5 like'da devam gelir. Hoşçakalın. Bay bay.